Sevgili dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evimizden gemileri dürbünle izlemeyi çok severim. Dürbünle bakarak gemilerin adlarını okumaya, hangi ülkeye ait olduklarını öğrenmeye çalışırım. Bu kez de öyle yaptım. İki dürbünüm var görüyorsunuz ve bu iki dürbünle de karşıdaki geminin adını okumaya çalıştım. Ama bir türlü başaramadım. Shipping yazısını okudum ama baştaki kelimeyi okuyamadım. İşte burada Xiaomi on beş Ultra mucizesini yaşadık. Dürbünle göremediğimiz geminin adını fotoğrafıyla ve videosuyla görmemizi sağladı. Hatta öyle ki daha da ileri gitti. Geminin içine kadar fotoğraflama şansı verdi bize Xiaomi Ultra on beş. Gerçekten mucizevi bir telefon. İnanılır gibi değil ama gerçek. Benim bir telefonda aradığım tüm özelliklere kesinlikle sahip Xiaomi Ultra on beş. Özellikle fotoğraf ve video konusundaki üstünlüğü gerçekten çok çarpıcı. İşte Xiaomi Ultra on beş bu açıdan bana her türlü imkanı sunuyor ve gerçekten özellikle gemileri izlerken çok işe yarıyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, esen kalın.